Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Hep beraber adaleti savunacağız. Dolayısıyla Cumhuriyet Halk Partili olmak adaleti savunmaktır. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin de olması gereken bir milletvekili eğer bugün Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde değil ve hapishane olursa onun hakkını ve hukukunu da ben savunmak zorundayım. Milyonlarca evladımız okula başladı. Tasarruf yapacaklar. Elbette bir devlet tasarruf yapmalı. Elbette, savur, elbette savurganlık yapmamalı. Ama tasarruf yapıyorsanız çocuğun boğazından tasarruf yapamazsınız. Cumhuriyet Halk Partili olmak demek hiç kimsenin kimliğini sorgulamamak demektir. Kimsin sen? Kökenin nedir? Eğer hepimiz Adem'le Havva'dan geldiysek o zaman hepimiz kardeşiz. Kimliği niye sorguluyoruz? İnsan olarak bakacağız ona. Senin kimliğin ne diye eğer bir ayrımcılık olursa ona karşı duracağız. İşte Cumhuriyet Halk Partililik budur. Herkesi kucaklamaktır. Hiç kimsenin inancını da sorgulamayacağız. İnanç üzerinden siyaset yapmamak Cumhuriyet Halk Partisi'nin temel kurallarından birisidir. Herkesin inancına saygılıyız ama inanç üzerinden siyaset yapılmaz. Ta Mustafa Kemal Atatürk'ten gelen iki temel kuralımız vardır. Bir, Diyanet İşleri Başkanlığı'nı siyaset konusu yapmayacaksınız. İki, Genelkurmay Başkanlığı'nı siyaset konusu yapmayacaksınız. Yani askerleri ve Diyanet İşleri Başkanlığı'nı siyasetin dışında tutacaksınız. yüz yaşındayız. Cumhuriyet Halk Partisi yüz yaşında. yüz yıllık bir partiyiz. yüz yıllık bir parti olmak kolay değildir. Çünkü Cumhuriyet Halk Partisi avukat yazıhanelerinde kurulma, kurulan bir parti değildir. Cumhuriyet Halk Partisi savaş meydanlarında kurulan bir partidir. İlk Cumhuriyet Halk Partisi genel başkanlarının hiç zenginleştiğini göremezsiniz. Bugüne kadar Mustafa Kemal Atatürk'ten bugüne kadar gelen bütün C H P genel başkanlarına bakın. Hiçbirisinin hepsi siyasettedir. Hepsi çok önemli görevler yapmışlardır. Başbakanlık yapan da vardır, bakanlık yapan da vardır. Ama hiçbirisinin zenginleştiğini göremezsiniz. Tam tersine hepimiz topluma hizmet etmeyi temel şiar edinmiştir. Edinmişizdir. Temel ilke edinmişizdir. Dolayısıyla topluma hizmet etmek kadar değerli bir şey yoktur.
Ama bizim bir kusurumuz var. Onu da açık yüreklilikle ifade edelim. Biz bunları geniş kitlelere aktaramadık. Yeteri kadar söyleyemedik. Yeteri kadar vatandaşın kapısını çalamadık. Kendi derdimizi anlatmak değil, onun derdini yeteri kadar dinleme, dinlemedik. Onun sorunlarını nasıl çözeceğimizi onlara yeteri kadar anlatamadık. Dolayısıyla bizim böyle tarihi bir görevimiz var. Çalınmadık kapıyı çalmak zorundayız. Derdi olan insanın derdini dinlemek zorundayız. Onun derdine ürettiğimiz çözümleri ona aktarmak zorundayız. Böyle bir tarihi görevimiz var. O nedenle gençlerin, kadınların, hepimizin ortak görevi Türkiye'nin yaşadığı sorunları bir şekilde çözmektir. Yeni gelen arkadaşlarıma, kardeşlerime hoş geldiniz diyorum. Sizleri aramızda görmekten son derece mutlu olduğumu da ifade etmek istiyorum. Bir şey daha, sakın umutsuzluğa kapılmayın. Bizim kitabımızda umutsuzluk yoktur.
Yıldırım, Ceren Tekin, Dilek Demircan, Yeşim Şakir'e rozetleri takacak Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu. Rozeti takılan arkadaşlarımız gitmesinler. Son bir fotoğraf alacağız günün anısına. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Sayın Kemal Kılıçdaroğlu, Cumhuriyet Halk Partisi'nin yüzüncü yaşında yeni yol arkadaşlarımıza rozetlerini takıyor. Onlara hoş geldiniz diyoruz Cumhuriyet Halk Partisi'ne. Yeni yol arkadaşlarımıza hoş geldiniz diyoruz. Katılımlarından ötürü teşekkür ediyoruz.